Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oynuyoruz. Hem YZ'ye karşı maç yapacağız, hem de benim kadrom üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. 50 aboneye geçtiğimizde yayın açacağım ve yayında sizler bana sizlerin kadrolarını puanlayacağım. Hem de sizlerle vs atacağım. Öyle karışık bir şey olacak canlı yayın açtığımda. Zaten size topluluktan bilgi veririm. Şimdi benim kadrom üzerinden konuşalım. Arkadaşlar benim kadrom böyle ilk 11 gördüğünüz gibi. Yedekler de böyle. Bir de kadro dışı oyuncularım da böyle. Şimdi kadromdan sizlere bahsedeyim. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Boyutu böyleydi, tamam. Şimdi geriye çekelim bunları. Tamam. Şimdi sizlere kadromdan bahsedeceğim. Kolektif güç 3133, top çevirme oyunu 4-3-3 dizilişi. Ben Darwin Nunez aldım çünkü kafa toplarında bayağı etkili. Hücuma gidiyor. Böyle göstereyim. Ben David Villa'yı aldım. Sneijder'i çıkardım. Bir de Belletti'yi çıkardım arkadaşlar. Şöyle size bunu işaretledim. Şimdi sizlere oyuncuların yönlerinden falan bahsedeceğim. Darwin Nunez böylemesine gidiyor arkadaşlar. Ben David Villa'yı GF kullandım. Böyle gidiyor. Oklarla görüyorsunuz. Böylemesine gidiyor. Bir de böyle gidiyor arkadaşlar. Üç yönden de gidiyor yani. Ayrıca kanatları da açılıyor. Messi de aynı şekilde kanatları açılıyor. Şöylemesine gidiyor. Ve geriye de gidiyorlar arkadaşlar, çok olmasa da. G, Ö yani Sneijder her yöne arkadaşlar. Her yöne gidiyor. Dos aşağı ve sağ ve sola gidiyor. Pedri de aynı şekilde her yöne gidiyor arkadaşlar. Her yöne. Belletti hücumcu. Hücumcu bek. Hernandez hücumcu bek. Zaten stoperler Marquinhos Dos'a da yardım ediyor. Ama De Ligt şöyle işaretleyeyim. Şöyle mesela arkadaşlar. De Ligt sabit kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben böyle yaptım. Siz de bu dizilişi benden alabilirsiniz yani. Şimdi sizlere bunları sileyim. Bir de size bireysel talimatlarımı göstereceğim. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Size bir de bireysel talimatları göstereyim. Şöyle. Luis Roman'ı kullanıyorum. Top çevirme oyunu. Ben bireysel talimatları böyle yaptım.
Defansif Belletti. Kontra hedef GF. Defans 2 GF böyle yaptım arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar ben defansif yaptım. Bir dakika arkadaşlar. Defansif hangisiydi o? Defansif dostu aynen Rodri. Hücumda yani Rodri defansifte duruyor. Daha iyi benim için. Benim kadrom böyle arkadaşlar. Bir de arkadaşlar isterseniz sizlere bir de böyle anlatayım. Biraz boyutunu şöyle iyi. Arkadaşlar bir de size tercihlerinizi söylüyorum. Seçmeliden hangilerini tercih edersiniz? Onları size hemen göstereyim. Bir dakika. Heh. Hemen arkadaşlar geldik buraya. Bir dakika şuradan hemen gösterelim. Tümünü gör. Tamam. Arkadaşlar şimdi şöylemesine kalemi açtık. Eğer arkadaşlar santraforunuz kötüyse David Villa'yı alacaksınız. Ve GF olarak da kullanılabilir. GF'niz de kötüyse gizli forvet. Eğer sağ kanat ve sağ beyiniz kötüyse Belletti kesinlikle. Kesinlikle Belletti. Eğer orta sahanız güçsüzse ofansif orta saha Sneijder. Uzaktan şutları mükemmel. Göbeğiniz kötüyse ve OOS bir de dosunuz kötüyse kesinlikle Fletcher. Sağ kanatınız kötüyse tabii ki de Ljungberg. Sizlere bahsettim arkadaşlar. Hatta siz görün diye bir de böyle yapayım. Yine tekrardan göstereyim. Arkadaşlar hem gizli forvet hem santraforunuz kötüyse Belletti. Ay pardon, David Villa. Eğer sağ kanat ve sağ beyiniz kötüyse tabii ki de Belletti. Ofansif orta saha kötüyse Sneijder, etkili şutları var. Göbek ve dosunuz kötüyse Fletcher. Sağ kanatınız kötüyse de Ljungberg'i alabilirsiniz. Size tavsiyelerim bu. Size tavsiyem şu üçünü alın bence. Şu üçü en etkili isimler. Bir dakika arkadaşlar. Şu David Villa, Belletti ve Wesley Sneijder. Şu üçü etkili isimler. Şu üçü mükemmel. Ben zaten bu ikisini hediyeden çıkardım. Sneijder'i de seçtim arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz. Sneijder'i de zaten seçmeliden size şöyle gösterebilirim.
Bakın arkadaşlar. Bekleyin. Şuradan gösterebilirim. Bakın arkadaşlar. Schneider'i de buradan aldım. Ben eğer seçmeli sözleşme tabii ki ilerleyen güncellemelerde gelirse ben şeyi alacağım arkadaşlar. Size bunu da söyleyeyim. Eğer güncelleme falan gelir, yine o seçmeli görevleri gelirse ben direkt Fletcher alacağım arkadaşlar. Çünkü G Pedri'nin veya Jude Bellingham'ın yerine Fletcher çok etkili olur. Ben zaten sağ kanat oynatmıyorum, o yüzden Ljungberg'i almam. David Villa, Belletti var. Schneider de var. Ben eğer görev gelirse seçmeyle alakalı direkt Fletcher alacağım. Bence siz de göğünüz kötüyse direkt Fletcher alın. Tabii ki o sizin kararınız. Ben sadece öneri verdim arkadaşlar. Arkadaşlar size kadromun son halini gösteririm. Ondan sonra bir maç oynuyoruz. Bakalım 7 dakika olmuş tamam. Benim kadrom böyle. Siz de yorumlara kolektif gücünüzü yazabilirsiniz. Hemen maça geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hangisini oynayalım? Bu var. Bunu oynayalım. Arkadaşlar bir de arkadaş kişiye gönderebilirsiniz. İsmim Umutcan alt 49 görüyorsunuz. Not alabilirsiniz. Hemen maça geçelim. Arkadaşlar bir de canlı yayında unutmayın. Size ben topluluktan bilgi veririm. Arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum.
Bir de like de atın arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum.
Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo.
Schneider. Arkadaşlar size bir de bu maç kimlerin etkili olduğunu göstereyim.
Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş.
Arkadaşlar Schneider mükemmel. Baksanıza sıkı top tutması 101.
Ses seviyesi gittikçe yükseliyor.
Bir de bu maçtan sonra size oyuncuların ayrıntılarını göstereceğim. Arkadaşlar Rodri mükemmel mesela.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Yok edici.
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece görüntüden bile anlamak mümkün.
Schneider. Theo Hernandez'e verdi.
Maç başladı.
Schneider aldı. Schneider ah be.
Theo Hernandez.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Rodri. De Ligt. Arkadaşlar, Rodri ile De Ligt zaten yok edici. Mükemmel iki oyuncu.
Hızla gönderdi.
Darwin Núñez zaten birazdan göreceksiniz kafa vuruşlarını.
Kontratak şansları var. İyi oynadı.
Ah.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Rodri. Arkadaş, Schneider'in top çalması da mükemmel.
Hernandez.
Şimdi Hernandez oradan geç.
İndiriyor.
Geçti.
Tam ortaya. Topla.
Arkadaşlar bakın.
Gol geldi.
Adam her kafaya çıkıyor.
Takımıyla 20.
Mükemmel bir kart.
golüydü.
Yani bence Endrick ve Zamiri'nin yerine Darwin Núñez aldı.
Atletico Mineiro kendinden gayet emin.
Ama tabii ki santraforunuz kötüyse.
Geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Darwin Núñez mükemmel.
Eşitlik bozuldu.
Hem bitiriciliği de güzel.
1-0. Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Plase şutları da mükemmel. Yani mükemmel bir santrafor.
Ayağını uzatıyor.
Schneider'e verir misin? Kaç Schneider? Uzaktan bir şut deneyeceğim Schneider'le.
Sneijder.
Ah, geçebilse.
Karşı atak başladı.
Rodri. Marquinhos.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1.
Arkadaşlar, Marquinhos bir nevi dos.
Evet, skor 1-0.
Defansif orta saha bir nevi. Mükemmel bir kart.
Yola devam ediyor. Sağ kanada oynadı.
Hernandez. Rodri alırsın onu. De Ligt. Schneider ver pası.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
Pedri.
Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Pedri çek. Verdi Nunez'e. Nunez Messi'ye.
Kalenin rakibinden topu kapıyor.
Messi'ye geçmedi.
Seri paslaşmalar.
Arkadaşlar bir de buradan Jafenrir abiye selam olsun. Onu çok seviyorum.
Rodri.
De Ligt.
De Ligt.
Theo Hernandez.
Hernandez.
De Ligt kaçtı.
De Ligt.
De Ligt verdi pasını Schneider'e.
Boş kaldı.
Schneider.
Seçenekleri değerlendiriyor.
Messi'ye. Messi.
Yükseklerden bir kafa.
Kaleci. Messi.
Tehlike yaratabilir.
Darwin aldı. Darwin Núñez. Orta.
Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Ah be, geçmedi. Arkadaşlar bir de David Villa'nın tek sorunu ama ona rağmen bazı ortaları gole çevirebiliyor. Boyu biraz daha uzun olsaydı 1.74 ya 1.84 falan olsaydı.
Vurdu.
Ay direkt. Arkadaşlar görüyorsunuz Darwin Núñez arkası dönük bile mükemmel.
Savunma rahat bir nefes alıyor. Şansı yaver gitti. Topu böyle kaptırmak genelde cezasız kalmaz.
İzleyelim. Baksanıza arkası dönük bile kafa vuruşuyla direğe vuruyor. Arkadaşlar bir de Schneider'in ortaları mükemmel ya.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Çok güzel yerlere açıyor.
Topu uzaklaştırdı.
De Ligt alırsın orayı.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Theo Hernandez.
Arkadaşlar bir de Theo Hernandez acayip hızlı. Deli gibi koşuyor. Hem hızı hem hızlanması.
There will be one minute added time.
Bir de arkadaşlar hız demişken Belletti hızda herhalde 101'di.
Uzatma dakikalarına girdik.
Zaten bu maçtan sonra oyuncu ayrıntılarına bakacağız.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Schneider, David Villa ve Belletti'nin. İkinci yarıya geçiyoruz.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattı performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez.
Arkadaşlar bir de Türkçe spiker bence bizim beklediğimiz gibi gelmedi ya.
Gerçekten hakkını vermek lazım.
Daha coşkulu gelseydi ve kelimeleri düzgün kurabilseydi mükemmel olurdu.
Atletico Mineiro attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. Yeniden bir aradayız.
Pedri ver pasını Belletti'ye.
Atletico Mineiro güzel bir gün geçiriyor.
Arkadaşlar Belletti'nin hızına bakar mısınız?
Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip.
Ya adamı kimse yakalayamıyor.
Güzel sıçradı.
David Villa. Hayır. David Villa.
Uzaklaştırmayı deniyor.
Belletti al orayı. Ah be. Arkadaşlar bir de canlı yayın açmasak bile ama açıp yaparız aynen ya.
Ayak koydu.
Açıp yaparız o kadro puanlamayı falan.
Rodri. Koşan arkadaşına doğru. Atletico Mineiro tek farklı önde.
Arkadaşlar bir de hani o ortaklaşa maç var ya. Bazen canlı yayınlarda onu da yapabiliriz.
Karşı atak gelir mi? İlerleyecek bir yol buldu.
Pedri'ye orayı. Arkadaşlar bir de Pedri'nin çalımları çok güzel.
Marquinhos topu geri almayı başarıyor.
Bayılıyorum Pedri'nin çalımlarına. Bir göbeğe göre mükemmel.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Vites yükseltiyor.
Dön.
David Villa.
Schneider'e ver. Schneider çek.
Sneijder.
Vur.
Ve şut geliyor.
Uf.
Güzel denedi ama başarılı.
Arkadaşlar o günü videoyu çekmemiştim dedim.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
Rastgele bir maça gireyim. E-Futbol Ligi'nde aynen.
Yazık oldu açıkçası.
Kornerden Schneider'le gol attı. Dedim bir vurayım. Çektim kamerayı. Tam kalecinin üstüne vurdum. Kaleci zıpladı. Elinden sekip gol oldu.
Tehlikeli bir pas.
Mükemmel bir kart Schneider.
Messi. Kafaya çıktı.
Ay.
Adrese teslim ama yeterli olmuyor. Evet, zamanlama çok iyiydi.
Arkadaşlar bir de David Villa'nın da çalımları mükemmel.
Böyle bir top doğru hızla gelirse savunmayı mahveder.
Driblingi mükemmel. Arkadaşlar bir de yorumlara yazın. EFC Mobile'de oynayalım mı? Tek e-futbol değil, belki EFC'de oynarız bir ara. Ama beğenilirse çekerim EFC.
Sneijder.
Eğer beğenilmezse e-futboldan devam.
Aradan gönderiyor.
Messi.
Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
Ah. Pedri alır.
Maçın son 15 dakikasına girmek üzereyiz.
Rodri. Aferin. Arkadaşlar zaten Rodri, Marquinhos, De Ligt.
Substitutions taking place.
Bu üçü savunmada yok edici. Bir de arkadaşlar Belletti. Belletti'nin fiziksel teması mükemmel. Yani çok iyi.
Aradan bir Pas iyi okudu.
Hasanza, Marquinhos.
Etkili bir hamle.
Derin çizgi.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Darwin Núñez, uf. Ver pas Sneijder'e.
Geri yolladı. Kaleye ve top sahipsiz kaldı.
Sneijder adama çarpmasa goldü. Pedri.
Ve geriye
Pedri nereye açtı? Neyse ah.
maçın sonu gelmek üzere.
Rodri al.
Yalnızca bir gol gördük.
Aferin Rodri. Sneijder çek. Sneijder ikisinin arasından geçti.
Evet, baskıyı kafalarına koymuşlar.
Sneijder.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz.
Rodri.
Neredeyse kişisel bir mesele.
Marquinhos. Ah be.
Böyle de olması gerekiyor.
Marquinhos adamsın.
Sneijder.
Bak.
Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Delight. Aferin Delight.
Two added minutes has been indicated.
Theo Hernandez koş. Ver ara pasını. Pedri. Of. Ara pası Nunes.
Nunez kaleciyle karşı karşıya.
Nunes gidiyor. Nunes.
İşte evet, şut şansı.
Messi.
Top ağlarda.
Lionel Messi.
Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol.
Messi. Mükemmel bir kart.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Mükemmel bir kart. Yes.
Topu al, hücuma çık.
Ve 2-0 maçı kazandık.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Yes be.
Harika bir performanstı.
Arkadaşlar şimdi David Villa, hatta Nunez'i de katalım aynen.
İki takım da kazanmak için elinden geleni yaptı ama takımlardan biri diğerinden kesinlikle daha iyi bir oyun oynadı.
Nunez, David Villa, Sneijder ve Belletti'nin oyuncu ayrıntılarına size bahsedeceğim. Bu maçı kazandık. Tamam, ödüllerimizi alalım, oyuncu ayrıntılarına geçelim. Hemen. Arkadaşlar acaba ne zaman büyük bir güncelleme gelecek? Gelse bir sürü video çıkar ha. Hemen Darwin Núñez'e bakalım. Darwin Núñez'in oyuncu ayrıntılarına bakalım. Oyun mu dondu lan? Hı.
5000 izlenme, durmadan 200 tane gül atana 100, 100, 120 kişi geliyor arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen oyuncu ayrıntılarına geçelim.
Celal Metin'i ekliyoruz. Celal Metin.
Hemen. Bekle, neredeydi? Burada değildi, pardon. Oyuncu ayrıntıları nerede? He, ilk önce oyun tarzlarına da bakalım arkadaşlar. Şöyle en küçüğü olsun. Çünkü burası küçük duruyor. Tamam, şunu şuraya çekelim. Arkadaşlar fırsatçı golcü mükemmel. Bu özelliği çok güzel. Hızlanan mermi, gole giden atak, uzaktan şut atabilen. Mükemmel.
Hemen. İlk pozisyon yok. Şuradan şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Ya da böyle direkt bahsedelim. Ofansif farkındalık 91 mükemmel. Bitiricilik 91. Kafa 85. Mükemmel arkadaşlar. Arkadaşlar hızlanma 96. Böyleydi Darwin Núñez. Şimdi David Villa'ya geçelim. Oyuncu ayrıntıları. Ofansif farkındalık 98. Top kontrolü 90. Bitiricilik 97. Hızlanma 95. Mükemmel. <coughs> Şimdi Sneijder'e geçelim. Arkadaşlar Sneijder mükemmel. Bakın. Top kontrolü 96. Top sürme 91. Sıkı top tutma 101. Alçaktan pas 96. Yüksekten pas 90. Falso 95. Şut gücü 96. Denge 92. Sneijder de mükemmel bir kart. Şimdi Belletti'ye gelelim. Hemen. Yüksekten pas 82. En iyi şeyine gelin. Hız 101. Hızlanma 94. Arkadaşlar size hemen şu kalemle göstereyim. Belletti'nin en iyi iki özelliğini şöyle size kareyle göstereyim. Yani en iyi reytingi olan şey. Hız ve hızlanma. Mükemmel. Hiç kimse yakalayamıyor. Ve bir de dayanıklılık 101. O üçü. Mükemmel 3 kart. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.